Seçim takvimi. Kimler oy kullanabilir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığında atılmamış herkes, kesinleşmiş bir hapis cezası olmadığı müddetçe seçmendir. Yeni ilticacı, oturum hakkı elde etmiş ya da henüz etmemiş, öğrenci, çalışan. Yeni seçmen kaydı tarihi, yeni seçmen kayıtları iki Nisan'a kadar yapılıyor. Yurt dışı seçmen kaydını yaptırmak için bizzat konsolosluklara giderek adres beyan formu doldurmak gerekiyor. Yeni seçmen kaydı için gerekli bilgiler, üzerinde T C kimlik numarası ve fotoğrafınız bulunan nüfus cüzdanı, sürücü belgesi, ehliyet, evlenme cüzdanı, meslek kimlik kartı ile konsolosluklara giderek kayıt yaptırılmalıdır. dört. Hiçbir belgesi olamayanlar, üzerinde T C kimlik numarası olmayan yukarıdaki kimlik belgelerinden birine sahip kişiler varsa, örneğin üzerinde T C kimlik numarası olmayan eski bir sürücü belgesi ya da iltica kimlikleri ile konsolosluk veya temsilciliklere başvurmalı, önce nüfus kayıt örneği almalı, sonra da bu iki belge ile kaydını yaptırmalıdır. Ayrıca bu belgelerle yeni kimlik talebinde de bulunabilirler. Seçmen kaydını yapanlara beş euro karşılığında e-devlet şifresi de veriliyor. Geçici süreliğine yurt dışında bulunanlar, seçmen kaydı Türkiye'de olup da on dört Mayıs'a kadar Türkiye'ye dönemeyecek olan öğrenciler, çalışanlar ve B kayıtlarını yurt dışına aldırmak için konsolosluğa gidip, öğrenci veya çalışan belgesini ibraz ederek adres beyanı formu doldurmalıdırlar. Yurt dışında oy kullanabilsin. altı. Seçmen sorgulama, yirmi Mart, iki Nisan tarihleri arasında w w w nokta y s k nokta gov nokta t r adresinde online yapılabiliyor. Eğer kayıtlı değilseniz ya da bilgileriniz yanlışsa, en geç iki Nisan tarihine kadar düzeltip seçmen olmalısınız ki oy kullanabilirsiniz. yedi. Oy kullanma, yurt dışında seçimler farklılıklar göstermekle birlikte yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç Perşembe dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Salı tarihleri arasında yapılacaktır. sekiz. Gümrük kapılarında oy kullanma, gümrük kapılarında yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç Perşembe, on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar tarihleri arasında oy kullanılacaktır.